Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> oyunun ismini unuttum. Neyse, çok güzel bir araba oyunu oynuyoruz. Altı koyarım oyunun ismini. Hadi başlayalım. Oyunda gaz yok, sadece fren var. Şöyle değil mi fren? Evet. Rayhan. Lan bas oğlum bas. Şu ezikleri bir yenelim. Gel gel gel. Oo, ne alaka? Of of of. Çok kötü gidiyoruz, çok kötü gidiyoruz. Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi Peter Liker. Oğlum, oynayamıyorum oyunu, çok zor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Peter Liker. Yedim seni. Lan dön. Ya çok zor. Sanki gerçek araba kullanıyorum. <laughs> Gerçek araba kullansam demek ki böyle sürüyor. Dönmüyor araç. Aa! Hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi aslanım. Kırıyor Danzon diyor ya. Kaybettim ya. Ya kaybettim ya. İki kişi. Arkada televizyondan ses geliyor, kusura bakmayın. En sevdiğim dizi var. Gumball. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım. iki dakika olmuş ama çok kısa. Anlamadım çocuğum, ne istiyorsun? Giriş yapılıyor dedi. Arkadaşlar bu aralar facecam koymuyorum çünkü çok ağır facecam. Şimdilik böyle idare edeceğim. Bir yerden sonra devam edelim. Allah Allah. Boş ver, girme o zaman. Başka bir oyun oynayalım, ben keseyim bunu. Evet arkadaşlar, geri döndüm bugün sizlerle birlikte. Yine Brawl Stars. Ya ben niye baştan dedim ki bunları? Neyse kafam. Aha, kuzenlerimden biri. Şöyle bizim benim kuzenim Çağla YouTube kanalı çıktı Çağla. Benden büyük. Bilmiyorum, herhalde on bir on iki yaşlarında. Ben tam ben ondan biraz küçüğüm ama olsun.
Televizyonu su altında yakmaya aklım bakardı.
Anne, ben şey...
Hadi davet et beni.
Hayır, ben bu musluğu ben açık bırakmıştım ama. Lütfen Anais, bırak da bir kere kardeşinin sorumluluğunu al.
İzleyelim.
<laughs>
Aşkım. Lahmacun. <laughs> İsmini lahmacun koymuş.
Gideceğini sanıyordum.
Milo.
Zaten bütün suç annemin.
Vur Çağla vur.
Bize sorumluluk veren oydu değil mi?
Doğru düzgün bir çocuk bakıcısı bulamayan baban da ama.
Şey, sen olmasaydın bunların hiçbir...
Aha geldi son ekranda.
Yani e, kimi suçluyorsun?
İnterneti.
Evet, bence de.
Evet.
Şöyle maçı.
Gumball, Darwin, hadi okula geç kalıyoruz.
Hemen geliyoruz.
Çağla videodayım diyelim şöyle.
Sayesinde merdivenlerden aşağı ışık hızıyla inebileceğiz, tamam mı?
Harika. Okula böyle gidemezsin.
Ama elbiselerimi... Baba!
Ay, günaydın evlat.
Neden bahçede uyuyorsun baba?
Çünkü bütün gece annenin bana yapmamı söylediği gibi.
Ne yaparsan yap, sakın çamaşır...
Ya.
Baş üstüne.
Harika, elbiseleri
Al bakalım.
Ama bunlar çok
Sizin de selamı var.
ve biraz da dar.
Hadi başlayalım. Hazır ver.
Toplum içinde çıplaklık konusunda ne hissettiğini biliyorsun. Merak etme, aradığım şeyi bulmak üzereyim. Al bakalım.
Ne? Annemin gelinliği mi? Bunu giyemem.
Ama onun dışında her şey yıkandı.
Çıplak gitmeyi tercih ederim.
Eğer öyle yaparsa annem berbat bir baba ve berbat bir koca olduğumu anlayacak. Lütfen anne, bunu baban için yap.
Hadi Çağla alalım şunları bezelim. Birinciliği. Aha şu Penny'yi alırım. Gel şu Penny'ye dalaşak.
Pekala, elbiseyi giyeceğim.
Ver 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 gazı ver. <gasps> Öleceğim öleceğim öleceğim. Uç Mehmet uçu.
Ben de bu radyonun hala ayakta olduğuna inanıyorum.
Vurma. Lan videodayım, öldürmeyin. Şerefsiz. Çağla sıçtık, kaç. Kaçsana Çağla, niye dalaşıyorsun? Uç Çağla uç.
Geldim.
Kimsenin beni tanımaması gerek.
Tamam. Ezilmeye hazır olun. Poco, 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 Poco. Ya ben nasıl ölebilirim on saniyede?
Duymadığımı.
Salmıyorlar.
Kesin düşündüm.
Çağla buradan sana selam olsun. Bir ölmedin gitti.
Hoppa.
Neyse Poco şimdi de tehlikesiz. Oğlum kaçsana oradan. A adam. Geldim abi.
Evet işte evet.
Biraz da ben devreye de durmalıyım.
Avrupalara ölçebilirim.
<gasps> Kaç şöyle, şöyle kaçalım. Aa! Aha içecek gördüm. Çağla onu sana veriyorum.
Hayır, aa, savaş baltası. Ninja.
Git al onu Çağla. Sen alacaksın. Sen al onu. Ya alsana.
Buna inanabiliyor musun Darwin?
Ya ne yapıyorsun? Saf mısın?
Düğmesini düşürdü.
Ya Çağla ne yapıyorsun ya?
Evet.
Yerlerinize oturun ve matematik ödevlerinizi çıkarın.
Çağla ya.
Ben ödevimi yapmayı unuttum. Benden kopya çekebilir miyim?
Neyse ikinci olduk. Kötü oynadım ama.
Kopya çekmeye kalkmıyorsun. Sen de kimsin? Ben ne yaşıyorum? Ben...
İngiliz çamaşırı.
Dumble hayır savaş baltası ninja'dan. Bildiğim kadarıyla abi babası vermiş.
Bir seçmişsin Penny de.
Susun! Bu hayatımda duyduğum en saçma şey.
Frank da yok. Ya Frank alsın işte. Şimdi ben de değişeyim.
Bu ne kadar güzel bir elbise.
Dur ben de soracağım.
Derslerimize devam ederken sen de güzel güzel oturmaya devam et. Siz derslerinize devam edin.
Hangi savaşçıyı seçim?
Neler oluyor?
Ne yazıyor?
Yuhuu! Çok mutluyum. Anayım. Dünyanın en güzel, en inanılmaz şeyi oldu.
Tamam sen bilirsin.
Düşünsene. Belki de aşık oldum. O dünyanın en güzel, en inanılmaz, en güzel, en inanılmaz, en...
Sen bilirsin.
İşte geliyor.
İçinden geçmene izin veremeyiz. Ben sana yardım edeyim.
Hayır, ben seni uçururum.
Köprümden geçebilirsin.
Ne onun?
Ben en iyisi etrafta dolaşayım.
Ne kadar açık görüşlü.
Evet arkadaşlar.
İşte.
Ne?
Senin güzel bir kız olduğunu sanıyorlar. İnsanlar güzel bir kız için her şeyi yapar. Hem de her şeyi.
Aa, haklısın. Ben güzelim. Ve sen de dünyanın en zeki kız kardeşisin.
O benim olacak.
O da neydi öyle? Her neyse bugün harika bir gün olacak.
Calaga. Başlayalım hemen ondan.
Her gün gibi ışıl ışıl, gözlerine bakınca nefesini keser, dağları oynatır, yangınlar çıkartır. En basit anlamda kalbini kırar. Hanımefendi, o bir hanımefendi. Tıpkı bir melek gibi görünüyor. Hanımefendi, o bir hanımefendi. O geliciye sanki vurulmuş gibiyim ben. O benim hanımefendi.
<gasps> Ya çok pis taradılar.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Dumbo, neler oluyor?
Senin söylediğin gibi insanlar bütün gün etrafımda pervane oldular.
Olsun arttı bir.
Merhaba yeni kız. Nasıl gidiyor? Aa, güzel olmaya bayılıyorum. Sen de denemelisin.
Ben Daryl, Daryl'cıyım.
Darwin sana bunu vermemi istedi.
Ne yazıyor?
Orada anladım mide mahvedici atlı karıncanın orada buluşalım. Sonuna da bir öpücük işareti yapmış. Ne kadar erkeksi.
Haklı.
O bir aşk mektubu. Senin bir kız.
Bu kadar çok şikayet edersen yüzünde kırışıklıklar oluşur. Asla benim kadar güzel olamazsın.
Doğru. Yalan değil.
Bak bana.
Hadi.
Aa!
Geldi. İnanmıyorum, geldi.
Evet, hazır mısın Darwin?
Adımı biliyor.
Bu harika olacak. Hadi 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 hadi
Lan.
Aa,
hadi.
düşünüyorsun.
Hayır, düşünmüyorum.
Kocaya nasıl karşı gelebilirim ki?
Evet, bu harika olacak.
Mehmet Pro.
Hayır, aa. Benim demek istediğim...
Ne?
Seni seviyorum.
Aa!
Pekala, demek ki güzelliğin bedeli buymuş.
Benim kız olduğumu sanıyor. Ve beni sevdiğine inanıyor. Ya doğruyu söylüyor.
Zorundasın, öyle değil mi güzel şey?
Bunu yapamam. Kalbim kırılır.
Bas.
Ayrıca diğerlerine gerçeği söylerse bütün gücümü kaybedebilirim. Ama eğer bu oyunu iki bin yıl daha devam ettirirsem belki Darwin başka bir kıza aşık olur.
Ve olmazsa? Daha fazla çocuk istiyorum.
No Mehmet. Pro Mehmet.
Anayis, bu güzel arkadaşın adı.
Kötü Mehmet.
Benim baba.
Süpermen Mehmet.
Merhaba, benim baba.
A P K oyuncu Mehmet.
Bunu söylemesi benim için çok zor.
A P K oyuncu Mehmet.
Ama söylemek zorundayım. Ben buradan ayrılıyorum.
Diğer ba- başka bir seviyeyle geleceğim. Başka bir Mehmet seviyesiyle.
Çünkü Avrupa Kralı kaçırıldı.
Benim yardımıma ihtiyaçları var çünkü ben çok güzelim.
Da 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 da.
Her şeyi mahvetmeden önce otobüse binsen iyi olacak. Lemon yanında mı? Evet.
Öldürmeyin beni Çağla.
Ben bu emo hikayesini tek başıma asla düşünemezdim.
Unutma, bunu senin için yapmadım. Merhaba millet. İşte geliyor. Hadi çabuk ol.
Ya yine mi ikinci? Başka bir oyun girek.
Bugün harika bir gün. Yepyeni bir kız arkadaş sahibi olmak için harika bir gün, öyle değil mi? O gidiyor mu?
Evet arkadaşlar, video burada bitti. Diğer videoya görüşürüz.